Bak, ev işlerini dert etmene hiç gerek yok. Neden biliyor musun? Eşyaya hizmet etmeyeceğiz. O devir kapandı. Planlı programlı ikimiz de çalışıyoruz sonuçta. Güzel birbirimize yardım ederiz. Önemli olan programlı olmak. Haftalık bir çizelge yapalım mesela, tamam mı? Salı günleri çamaşır atıyorum. Bu arada banyoya da 2 tane çamaşır sepeti koyalım. Biri beyazlar için olsun, biri renkliler için olsun. Ama gerçekten onun üstünden çıkardığın anda beyazsa beyaz atacaksın, renkliyse renkli sepetini atacaksın. O bizim işimizi bayağı kolaylaştırıyor o zaman. Salı günü çamaşırları... Bu arada çamaşır makinesini kurutmalı mı alalım sence?
Kurutmalı mı alalım? Kurutmalı alalım.
Değil mi?
Aynen. O benim bayağıdır kafama takılan bir konuydu. Kurutmalı alalım.
Kurutmalı alalım. Kurutmalı alalım o zaman almışken. O zaman salı günü çamaşır kuruturuz. Böylece çarşamba günü de ütü yapabiliriz mesela. Çarşamba da ütü günü olur. Bunları şey yapıyorum çünkü hafta sonlarımız bize kalsın ya. Hafta sonları sıkıcı çiftler gibi ev işi yapmayalım evin içinde.
Öyle tabii tabii. Hafta sonları kesinlikle bizim olmalı.
Hafta sonları mesai yok. Gezeriz, tozarız, mis gibi. Arkadaşlarımızla planlar yaparız.
Baş döndürücü bir hayatımız olacak.
Evet. Mesela ben diyorum ki bizim ofisteki Zeynep'le Haluk var ya, onlarla şimdiden arayı iyi tutalım, ısıtalım. Çünkü onlar da nişanlı.
Evet.
Evlenecekler ya.
Evet.
Evlenince onlarla görüşürüz, evli çiftler.
Onlar da evleniyor.
Dörtlü date yaparız. Çünkü evlenince bekar hayatı yaşayan insanlarla o kadar da sık görüşemeyebiliriz. Yani yaşam standardımız uymaz, örtüşmez. Öyle diyorlar yani genelde. Ben de o yüzden şey yaptım.
Tabii Allah korusun ya bizim gibi değillerse? Yani çamaşırları çarşamba yerine biriktirip yıkayanlara denk gelirsek ne yapacağız Ceylan?
Ya tamam.
Olur mu? Tabii güven önemli bak. Mesela balkonu mutfağa katabilmeli. Ben Haluk'la bunu konuşurum. Sen de Zeynep'le işte çekmecelere örtü mü yoksa kağıt mı sereceğiz? Öyle bir şeyler konuşursun diye düşünüyorum.
Sen nereden biliyorsun çekmecelerin içindeki örtüleri, balkonun kapatmaları falan?
Yani dünyanın tek sorunu küresel ısınma mı Ceylan? Bu da önemli bir sorun. Bunlar hiç dile getirilmiyor ama mesela yatağın üstü yastıklarla doldurulmalı mı? Dünya buna tatmin edici bir cevap veremedi bence.
Koymayız aşkım. Koymayız yastık biz de. Babam da hiç sevmiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ben de öyle tahmin ettim biliyor musun?
Didişiyorlar annemle her gün. Oradan kaldır onu oraya geri koy falan. Koymayız da. Sen istemiyorsan koymayız sevgilim. Ben de sevmiyorum zaten öyle evine ıngıl cıngıl her şeyi dolduruyor ya kadınlar. Böyle toz oluyor zaten onlar. Onları nasıl temizliyorlar hiç bilmiyorum. Ben böyle evimde daha benlik şeyler istiyorum. Mesela gördüğümde hoşuma giden şeyleri almak istiyorum. Anladın mı? Böyle daha sade, şık,
Minimalist bir yaklaşım benimsiyorsun yani.
minimal gibi de. Tam da öyle çok minimal gibi de değil.
Tam da değil mi?
Minimal değil de böyle orijinal.
Heh.
Aradığım kelime orijinal. Orijinal şeyler seviyorum mesela. Gerçekten evim beni yansıtsın gibi.
70 yaşına kadar yaşasam 14.600 gün yapar Ceylan'la geçirilecek gün. Yarısını uyusam 7300 düş. 2 yıl dışta kalsam 730 oradan düş. 6570. Gene çok ya. Biraz kolesterole abansam 5 yıl erken giderim. 1825 de oradan 4745. Daha bir günü bile yaşanmadı.
Nasıl geçti yemek? Balkondan gördüm seni. Niye eve gitmedin de buraya geldin?
Geleceğimi planlıyordum ya. Bir de şimdi bu kafayla gitsem annem dırdır falan ömrümden yiyecek. Aa, o da 2 yıl ömrümden yese 733, 4015.
Ne diyorsun be? Sen niye içtin ki bu kadar? Masada bir de hanımlar olduğu zaman bu kadar küfelik olmazdın sen. Bana bak. Ben o listeyi tamamlamaktan vazgeçtim.
İyi.
Niye diye sorsana.
Sormuyorum Melike Hanım. Merak etmiyorum çünkü.
Niyeymiş o?
Belki de senin yazdığın hikayenin kahramanı olmaktan bıkmışımdır. Olamaz mı?
Ne hikayesi yazıyormuşum ben?
İşte Melike Hanım'la biz arkadaşız. Yakın alabiliriz. Ne bileyim işte. Melike Hanım canı isterse gelir gider. Canı isterse evlenir. Sonra canı ister döner. Bir bakarsın döndü dersin, bir daha gider evlenir. Öyle şeyler işte. Bak, ben senin asker arkadaşın değilim. Bana asker arkadaşın gibi davranma. Çok fıstık bir kızsın. Elimden bir kaza çıkacak. Haberin olsun.
Bunu da boşa aldık. Bir sürpriz yok. Aynısı çıkıp çıkıp duruyor. Ha.
Bak bu son. Anam! Kız ne güzel olmuşsun Roza, çok yakışmış. Kardeş ülkedeki insanlar gibi. Dön bakayım. Vallahi çok güzel olmuş kız. Vallahi zevkime sağlık. Ya bu arada Cevdet abi, biz kim ne sever bilmediğimiz için ben her şeyi karışık aldım böyle ya. Sen bilirsin apartmanda kim neyi sever. Hepimizden iyi tanıyorsun herkesi sonuçta, değil mi yani? Bir de bu işin kompedanı sensin diye düşündüm. O yüzden şey yaptım. Mesela Osman Baba'ya diyorum. Şöyle bir paçalı don versek beğenir mi?
<laughs> Ben nereden bileyim Taner Bey ya? Osman Bey böyle paçalı don beğenir mi beğenmez mi? Ama şunu söyleyebilirim. Sen atlas kumaş alsan o yine beğenmez.
Değil mi? Herif bizi bir sevemedi arkadaş ya. Zaten ben de ona hiçbir hediye almadım. Milletin hediyesine baksın baksın delirsin artık. Heh. Ha bu arada Cevdet abi. Şu da sana.
Anam! Bu benim mi gerçekten? Şimdiye kadar kimse bana yurt dışından hediye getirmemişti. Şunun kokusuna bak. Yurt dışı ayrı güzel kokuyor ya.
Tabii.
Şu motifin güzelliğine bak. Ne kadar güzel, ne kadar içte, ne kadar canlı.
İyi günlerde kullan.
İnşallah.
Zevkli adamız. Ha kız. Zemo gel.
Ya Taner Bey ya.
Bu da senin, al.
Çok teşekkür ederim ya.
Gel hanımım takayım sana şunu. Hoppa. Heh. Heh.
Nasıl oldu Cevdet?
Çok güzel oldun Zemzem. Dans ederek gidelim bence. Haydi çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Sağ olun Taner Bey. Gelmek ister misiniz ama?
Vurduk mu? Kime vurdu? Tek başımıza oyun oynuyoruz şurada. Heh. Roza gel maç atak.
Taner Bey, pasaport aldı ben.
Neden pasaport aldı sen? Ben yakmadı senin pasaport.
Ama siz bana öyle dedi. Ben o kadar bekledi sıra. Gidecek ben artık.
Nereye?
Kaçak ben. Deport oluyor. 3 gün sonra gidiyor ben.
Bir dakika. Hayır. Ne deport oluyor? Nereden çıktı onlar ya? Gidemezsin sen bir yere. Hem zaten savaş var. Savaş var, göndermem ben seni.
Mecbur ben. Siz bulacak başka Rus'a.
Ya ben başka Roza nereden bulayım?
Hem Roza bulmak kolay mı yani ha? Hem ben bulmuşum Roza'mı ya, bırakmam seni. Tamam, şöyle yapalım. Başka Roza bulmak yerine senin maaşını 10 bin dolar yapalım ha. Uzat. Uzat hadi 10 bin dolar ayağımız alışsın gel. Oldu bu iş, oldu.
Ben mecbur. Deport oluyor, deport.
Tamam olmuyor deport meport ya. Allah Allah, sen gidersen ben ne yapacağım tek başıma Roza?
Taner Bey anlamadı siz. Ben deport oluyor.
Anlıyorum. Ama yani onun illaki bir formülü vardır ya. Buluruz biz ona bir çözüm ya. Net buluruz yani.
Yok. Çözüm yok. Ayrıca nasıl çözüm bulacaksınız? Kendinize iyi bakın Taner Bey.
Buldum. Vallahi buldum. Acayip bir formül buldum. Kesin çözüm.
Nedir?
Evlen benimle.
<laughs> Taner Bey, ben sizinle asla evlenmem. Siz çok kötü bir koca.
Ben de sana bayılıyordum zaten. Koynuna mı alacaksın sanki ya? Vatandaşlık aldıktan sonra boşanırız.
Olmaz. Belki siz başkasıyla evlenecek.
Kimle evleneceğim ben?
Olmaz, gidecek ben. Ayrıca devlet hemen anlıyor. Çok sıkı tutuyor Taner Bey. Kontrol, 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 kontrol. Her yer kontrol. Bugün görseniz.
İnandırıcı oluruz biz de. Ben el aleme seni sevdiğime inandırırım. Sen de azıcık insan gibi bak bana. Bakışını değiştir, bitti gitti.
Olmaz. İstemiyor ben. Öf, yeter. Gidiyor.
Gitmiyor sen. Allah Allah. Sen de git. Hepten yalnız bırakın beni. Tek arkadaşım sensin benim. İyi sen de git. Sen de git. Hepiniz gidin. Ben de kalayım dımdızlak karabızlak. Ne saçma bir cümle lan. Karabızlak ne ya? Dımdızlak karabızlak. Karabızlak ne ki ola? Ya yalnızlığı anlatmak için çok lakayt bir cümle ya. Allah Allah, sen kokoreçi nereden biliyorsun be kadın Roza be? Allah Allah.
Yavaş yavaş basma kornaya. Çok güzel şarkı. Müziğin sesini biraz daha aç. Allah Allah. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Neye bakıyorsun? Yürü. Bir de genç olacaksınız. Ne böyle emekli gibi geziyorsunuz? Ingıl okuş dağlar yokuş. Aa. Ingıl okuş dağlar yokuş. Lafa bak. Nereden buluyorum böyle cümleleri arkadaş ya? Ingıl okuş dağlar yokuş. Ulan 4 kelime var, ikisinin hiçbir anlamı yok. Ben mi uydurdum bunu acaba? Yo. Ben nereden uydurayım ki bunu? Ulan nerede gereksiz bilgi var biliyorum be. Ama Kongo'nun başkenti nere desem? Bak yok. Biliyordum ama unuttum. Niye? Çünkü gerekli bir bilgi. Hayat işte. Melike?
Konuşmamız lazım.
Tamam konuşalım. Buyur. Hoş geldin. Acılığın var mı? Kokoreç yaptırayım mı?
Bırak şimdi kokoreçi falan. İnsan gibi bir şey rica etmeye geldim senden.
Tabii et. Emret Melikem.
Ben senin meliken değilim. Bu birincisi. İkincisi emir falan yok. Rica var. İnsan gibi rica var.
Tamam. Nedir?
Beni sal artık. Bu apartmandan da bir an evvel taşın artık. Rica ediyorum bak sen. Lütfen. O kokoreçe de kimyon dök.
Rezivelle. Tabii. Kongo'nun başkenti Rezivelle. Maşallah yeni nesil gümbür gümbür. Şuna bak. Sanki bir sürü çaki var. Çok güzel. Harika ya. Ama bu çocuklar bu zıp zıp zıplamaktan ne anlıyor bu çocuk milleti hiç anlamam ha. Hayır eğlenceli de değil. Aksine yorucu.
Ha, ne oldu şimdi? Hiçbir şey yok. Bomboş bir şey. Acaba orada daha mı eğlenceli? Aa. Aa. Bayağı iyi ya. Ulan bu çocuklar eğlenmeyi biliyor ha.
Abi eğlenmek istiyorsan çocuklar ne yapıyorsa onu yapacaksın demek ki. Aynı bu tır şoförlerinin gittiği lokantalar var ya, adamlar işi biliyor yani. Aynısını yapacaksın.
Ben buraya amcamı da getireyim. Rahatlar en azından.
Hayda.
Ne haber mafya yine?
Mafya yine ne be? Sen ne yapıyorsun burada?
Yürüyüş yapıyordum. Seni görünce zıplarken çok eğleniyor gibiydim. Ben de dedim geleyim zıplayayım birazcık.
Allah Allah. E sen hiç eğlenceli birine benzemiyorsun ki.
Öyle mi?
Evet. Ben seni gördüğümde içim sıkılıyor benim.
Öyle mi?
Ha.
Yani ben aslında tiyatro yapıyordum lisede.
Lisede tiyatro mu?
Hı hı.
Lisede tiyatro yapmayan mı kaldı? Niye o zaman avukat oldun?
Babam zorladı. Yoksa ben oyuncu olacaktım kesin.
Oyuncu mu olacaktın?
Hı hı.
Güzel olurmuş.
Öyle mi?
He.
Niye?
Güzel kızsın.
Ha.
Yani güzel insan anlamında.
Sen de öyle gibisin.
Hı. Şuna bak, habere bak.
Nasıl bir felaket gelmiş dünyanın başına yine?
Ay koca profesör dolandırılmış. Aramışlar terör örgütü hesabınızı ele geçirdi diye. Şu hesaba bu kadar para yatır demişler. Herif de yatırmış.
Yatırmış mı? Ay Allah'ım ne saf insanlar var dünyada. Demek ki herkes kendi gibi biliyor. Da benim anlamadığım profesördü. Koskoca profesör diyorsun. Nasıl profesör oldun sen bu kafayla? Yani hem hesabını ele geçirmiş terör örgütü diyorsun hem de parayı getir diyorsun. <laughs> Nasıl yani?
Kıt beyinli demek ki.
Kıt kıt. Vallahi doğru söylüyorsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi Peri? Şu reçelin bile bazı insanlardan daha fazla aklı var ha.
Heh. Sonra bana niye evlenmiyorsun diyorsun. Bak damat gelini vinçle almaya geldi. Beni alacak vinç yok.
<laughs> Hayır onu bırak, deveyle gelin almaya gelenler var ya. Var öyle deveyle gelenler var.
Yapma. <laughs> Annem sihirli değneğini kaldırdı. Hop, bütün mali sorunlarım çözüldü.
Bu olacak iş değil. Ya Sema teyzenin bütün birikiminin hayırsız bir damat tarafından buhar olması.
Ev sattı annem ya, ev.
Oo, içine oturmuştur kadının.
Vallahi öyle. Ama öbür türlü daha çok üzüleceğime alın şu evi satın dedi.
Bütün bunları biz yaşamayabilirdik.
Nereden bileceğiz ki? Belki biz evlenseydik daha korkunç şeyler yaşayacaktık. Zehir edecektik hayatı birbirimize. Değişecektik. Belki bıkacaktık birbirimizden.
Ben senden hiç bıkmazdım.
Karın mı o?
Ben sonra ararım onu.
Bak, aşkım diye kayıtlı telefonunda ama açmıyorsun. Herkes değişir Mert. Herkes.
Hep de nokta atışı yaparsın.
Doğan, dondurma getir.
Hı. Yemeyeceğim ben ya, midem çok kötü.
Çok içmişsin akşam. Hayırdır?
Ya negatif bir ruh haliyle içince çarptı herhalde ya.
E ne oldu? Kavga mı ettiniz Ceylan'la yemekte?
Yo, kavga falan etmedik. Yani en azından ben öyle hatırlıyorum. Ne bileyim en son restoranttaydık, yemek yedik. Böyle tatlış tatlış dolap molap konuştuk. Çamaşır günü, bulaşık günü falan konuştuk. Bir şeyler içtik.
Evet.
Ofiste yüzü gülüyordu aslında. Herhalde bir kavga etmedik. Ama niye benim içimde bir huzursuzluk var hala anlamadım ya. Abla ben geldim de anneme o kafayla atar falan yapmadım değil mi?
Yo, ben burada oturuyordum. Sen girdin içeri. Böyle yaptın bana. Sonra odana gittin.
Böyle mi yaptım?
Ha, aynen böyle yaptın.
Niye öyle yaptım acaba ya?
Ne bileyim.
Biz bunu lisede yapıyorduk. O iş tamam. O iş tamam beyler. O anlamda yapıyorduk.
Yani kızla yemek iyi gitti gibisinden herhalde. Ne bileyim.
Ha doğru. Sonuçta yemekteydim. Herhalde o anlamda yapmışımdır.
Doğan,
Hı.
sana bir şey söylemem lazım.
Söyle ablam.
Dün Mert benim elimi tuttu.
Hangi eline? Hangi elini tuttu?
Ya mesela onu şimdi.
Niye tuttu elini ya? Ne tutturuyorsun adamı?
Çektim zaten hemen elimi.
Çekeceksin tabii ya. Ne konuştuk biz abla? Bak en son o Mert'in elini bir tutacağım, bir daha bırakmayacağım ömür boyu ha.
Ya bak şimdi ben sana anlatayım şimdi neler oldu. Şimdi biz şeyde sahilde buluştuk.
O da paylaşmış heyecanını sana. Gülme bir de.
Şu adamı bir araştırın. Dilek anne, gece gece ne işiniz var, ne oldu?
Kızım seni defalarca aramış Mert. Niye bakmıyorsun telefonlarına?
Ben kızgınım ona. Bu yaz çocukları bana gönder dedim. İlle yaz kampına göndereceğim dedi. Açmadım telefonunu. Bir şey mi oldu?
Olmuş olmaz mı? Kız kampta. Göldeyken teknede kaza geçirmiş. Ulaşamıyoruz. Sanırım yaralıymış.
Peri! Peri hadi kalk. Allah'ım bir gün olsun demiyor ki. Şu kahvaltıyı bir kere de ben hazırlayayım. Melda'ya sürpriz olsun, sevindireyim. Yok Peri! Kim bu saatte ya? Alo.
Melda Hanım.
Buyurun benim.
Merhaba, ben Mert Başkomiser.
Merhaba komiserim, nasılsınız? Ben eşinizi aradım, niye aradım? Eşinizin kolajene ihtiyacı varmış. En iyi kolajenler de Almanya'da olur dediler. Bizim bir tanıdık vardı.
Ne işi ne kolajeni ya, bir sus be kadın.
Tamam sustum.
Hesabını bir terör örgütü ele geçirmiş Melda Hanım.
Ne?
Bir kısmını kendi hesaplarına aktarmışlar. Kalanını da aktarmaları an meselesi. Şimdi hemen dediklerimi yapıyorsun, tamam mı?
Tamam yapıyorum.
Hemen bankaya gidiyorsun. Paranın tamamını çekiyorsun. Birazdan sana bildireceğim konuma getirip bırakıyorsun. Tamam mı? Anlaşıldı mı?
Tamam komiserim anlaşıldı. Hemen bankaya gidiyorum. Paramı çekiyorum. Siz nereye derseniz oraya getiriyorum.
Melda dur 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 dur.
Beni terörist örgütler paralarıma çökmüşler. Paralarımı alacaklar. Paralarımı çekmem lazım.
Melda dur, ne parası ne örgütü.
Terörist örgüt parama çökmüş diyorum.
Ay saçmalama Allah aşkına, dolandırıyorlar seni bak profesör gibi.
Çökmüşler.
Günaydın.
Günaydın. Hayırdır, nereden böyle?
Terapiden.
Ha, terapi önemli.
Paralarımı çalıyorlar, yardım edin. Paralarımı çekil önümden be. Taksi, taksi yok. Kardeşim dur. Dur. Ya dursana, ne durmuyorsun? Çek. Hadi çek, çek, çek. Bak. Hadi kardeşim bak böyle bana.
Melda! Doğan koş, Melda'yı yakala, dolandırıcılara para kaptırmak üzere koş. Ne dolandırıcısı? Gel gel anlatırım. Allah!
Anladın mı ya?
Ne oluyor ya?
Ne bileyim anlamadım ki.
Ne oldu? Ne oldu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.